Kız Emine, ha nasıl balık ayıklamak? Kız canını çıkardın hamsilerin.
Ay zaten canlar çıkmış. Daha ne olacak?
Bak şimdi. Hamsi ayıklamanın incelikleri. Hamsiyi sol eline tutacaksın. Kafa kısmı dışarıda kalacak. Boş kalan sağ elinle hamsinin kafasını tuttuğun gibi kopartacaksın. Şöyle de karnını alacaksın. Hop. Bitti. Ah. Bak kılçığı bile çıktı, görüyor musun?
Kafa koparan dünür ne olacak?
Kafa koparan temi, kafa koparan. Günaydın. Uyuyamadın da.
Yok, uyuyamadım. Ben yürüyüşe çıkıyorum.
He.
Uykusuzluktan başım çok ağrıyor. Belki açık hava iyi gelir. Siz de gelmek ister misiniz?
Hu, nasıl geleyim? Benim daha yapacak çok işim var. Ha buraları görmüyor musun? Hamsi tava edeceğim. Hamsili pilav edeceğim. Hamsi bulama edeceğim. Daha ne yapayım? Dur. Ha şu hamsi kafalarını al yanına. Dışarıda pisliklere verirsin. Aç kalmasınlar da.
Kedi kedi.
Tut. Korkma, ısırmaz, ısırmaz. Tut onu da.
Kötü kokuyor Sultan Hanım.
Tereyağı kuzusu bunlar. Nasıl diyebilirsin kötü kokaya? Hamsiler alındı da.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Emine ne ettin Emine? Kız sen hiç balık ayıklamadın mı hayatında?
Ya ayıklamaz mıyım canım? İlk defa mı balık ayıklıyorsun?
Belli anladık ne kadar balık ayıkladığını. Mundar ettin hayvanları. Bırak.
Olur mu canım? İçi dışına çıktı zaten hayvanların.
Bırak ben yapacağım. <clears throat> Gelin bakayım ananıza. Gelin annenize canlarım. Çekil. Çekil beni. Kız tereyağı kuzusu. Emineciğim. Dikkatli silmemişsin buraları. Her yer toz içinde.
Ay canım olur mu ki? Güzelce sildim ben oraları.
Bu ne? Yalan mı konuşuyorum ben?
Allah'ım sabır ver. Peki tekrardan silerim.
Tamam. Kız o bez toz bırakay. Atağını çöpe onunla silmeyeceksin.
Ya olur mu canım? Ben kaç senedir bu bezden toz alıyorum.
Demek ki kaç senedir yarım yamalak iş yaparsın.
Allah'ım bana sabır ver. Yok öyle demeyeceğim, vazgeçtim. Kalp hırsızı Simay'la havuç kafaya daha çok sabır ver. Amin.
Yerleri silmeden önce süpürge ettin mi? Hiç sesini duymadım be.
Etmedim, gerek görmedim çünkü yerler temizdi.
Yerleri silmeden önce süpürge etmen gerekirdi. Uy, Tünürcüm sana boşu boşuna para veriyor. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ya bir şey diyeceğim. Siz Meltem Hanım'ın kıyafetlerini denemeyecek miydiniz?
Mutfakta ve temizlikte bayağı zayıfsın. Ama hafızan kuvvetli maşallah. Ha şimdi gidiyorum ama geri döneceğim.
Dönmeseniz de olur ama neyse.
Tünürcüğüm seni çok başıboş bırakmış. Ama ben onun yerine... Aa! Kız ben neyi unuttum?
Ay neyi unuttunuz?
Emine, sen şimdi mutfağa geç, kek et, börek et, kısır filan yap.
İyi tamam da ne?
Canım çekti. Depresyondayım zaten, üstüme gelme. Git bırak işleri, kız bırak işleri. Git sen mutfağa geç. Börek, kek, çikolatalı kek olsun. Bir börek, kısır filan da yap. Tamam hadi git. Kız git. Alo. Nermin? Kız ne haber? He. Bekliyorum sizi. Oy, ikizim, Tunurcuğum. Kız resmen cennete düştüm. Keşke daha önce gelseydim senin odana.
Keşke Sultan Hanım.
Bana bak, sana ayıp olmayı da hani böyle sen yokken girdim odana, böyle karıştırayım dolaplarını.
Yok yok olmuyor yani gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz kıyafetlerimi. Ben de birazdan geleceğim zaten.
Kız bunların her biri birer lokum. Lokum değil, hamsi, hamsi. Hadi feci gaza geldim şu an. Hepsini teker teker dinleyeceğim.
Tamam.
Ama önce parfümlerinden sıkabilir miyim Meltemciğim?
İstediğinizi yapabilirsiniz Sultan Hanım.
Kız ne kadar iyisin. Sayende depresyonum geçti yeminle.
Süper.
Hadi beni daha çok lafa tutma. Daha makyaj malzemelerini dönüyorsun. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kesinlikle bana daha çok yakışacak. Tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.